Arkadaşlar iyi izleyin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım parkuru geçmeye çalışıyorum.
Son bir hak kaldı.
Kolay bir parkur sayılır.
Girebilirsin bir şey yok.
Ama kendim geçemiyorum. Ah.
Hayır. Hayır. Sen nasıl korkuyor? Titriyor böyle.
Ah.
Üç, iki, bir.
Az önce Creeper geldi patlattı.
Atla hadi. Son otuz saniye. Sen
Arkadaşlar ben şurada düşer. Ay şurada düşersem geberirim.
Ya sen nasıl antrenör olacaksın ya? Atladı.
Ah.
Gel gel sana bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar.
Gel sana bir şey söyleyeceğim.
Dur bari havuza. Bari havuza düşeyim hani.
Kız gel. Kız gel. Kız gel. Yerde lav var. Yerde lav var.
Parkur prosuyum ama bu parkuru kendim test etmedim ki.
Yerde lav var. Çeviremezsin. Imkanı yok. Direkt atlayacağım. Arkadaşlar şöyle yapayım ki atladığını görün. O halıya değersen elenirsin. Harry Potter halısına. Evet tamam. Ona basarsan bütün hakları bitmiş oluyor.
<clears throat> Yanlış yapmışım. İki dakika durun. Düzeltiyorum.
Topaç Meral atlayacak şimdi. Hadi bakalım domates.
Hemen.
Hayır hayır. Sen karışma. Bastın. Aferin sana. Arkadaşlar şimdi Salim'le bekliyorum.
Hayır.
Şimdi burada
Ya.
yerde lav var. Evet Salim geçti. Eren'i izleyeceğiz şimdi.
Bu zombileri neden buraya koydum anlarsınız sonra.
Vay, vay kardeşim korkuyor ya.
Ya.
Yerde lav var.
Hepsini öldürmek zorundayım.
Bırak. Bırak.
Ali dur. Ali.
Bırak diyorum sana.
Arkadaşlar görürsünüz.
Nereden gider?
Tam perdeyi çek.
Aa, aa gidiyor.
Elimde.
Tamam hadi.
Kıracağım.
Aa dur. Tek ok ve
Evet, burayı ben göremiyorum. Basarsa söyle.
Tamam.
aha bu kalsın.
Bak benden destek alıyor.
Tamam hadi.
Neden derseniz
Oy geçti.
Atladı yine çocuk ya. Evet. Diğer lavaya gidelim arkadaşlar.
Ali kaçıyor Ali.
Eren yerde lav var.
Atlayamaz Ali. Oraya
Oğlum ben şuna basabilirsem çok iyi.
basamazsın.
Yerde lav var Eren'ciğim.
Oy geçti.
vurdum.
Oradan atla.
Leylek.
Oradan atlayamam.
Leylek sat.
Evet bakalım Meral atlayamadığında atladı.
Ali bunun bacaklara baksana. Upuzun.
Bir de diyorsun ki sporcuyum.
Sporcuydum.
Eren yerde lav var. Eren camı kıracak.
Geçti ama buna da aydı.
Arkadaşlar bir kere daha düşersem herhalde
Eren'ciğim.
Atlarsa tekrar yerde lav var.
gebereceğim.
Tekrar yerde lav var.
Aha. Aha.
Evet.
Atlarsın ya.
Benim
Yapacağım işin ya.
Evet.
Arkadaşlar hemen yarış
Yerde lav var.
yaratıcı moda geçip.
Basarsan elenirsin ama.
Ama tuvaletin içine düşecek. Ay tuvaletin içine düşecek.
Bakın.
Gerçekten tuvaletin içine düşecek.
ayağa kayıp düşecek bu.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Şşş. Ne yapıyorsun oğlum? Çıkacaksın oradan.
Lan ya sen de geçer
Şşş, kırarsın onu.
Kırarsın onu.
Plastik yok, kırılır.
Kırılır o.
Bana ne lan?
Aha kırdı kırdı.
Çekil Kuzey, çekemiyorum.
Arkadaşlar
Sakın ona çıkma.
neden?
Sakın.
Çıktığın an kırılır o.
Oraya çıkarsa hiç atlayamaz zaten. Evet Salim.
Oğlum ayağımı atacağım, bir şey yok şunda.
He atacağım.
Aynen ya, ayağım uzun senin.
Küçük kapıyı kapat.
Küçük adam.
Hile yapmak yok bize.
Ha?
Atladı. Sanki bura bana final gibi geliyor. Yerde lav var çocuklarım.
Elenecekler var. Elenecekler Ali. Ali izle.
Kuzey. Evet. Arkadaşlar yeni şey başarılı. Evet. Atladı. İkincisi.
Sen ne yapıyorsun?
Evet. Son otuz saniye.
Aa!
Lan lan lan.
otuz saniye. Çekemezsin.
Lan ben uçmayı bilmiyorum.
Atamayacağım sandalyede.
Son yirmi saniye. Eren atlamazsan elenirsin. Saniye on dokuz.
Aa, uçmayı bilmiyorum dedim size ama.
Basmadı.
Av.
Bastı.
Elendi mi?
Abi en azından şeyimiz vardı ben.
İzliyoruz. Bakalım. Eren elendi.
Salim ve Kuzey kaldı. Son on saniye say.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, dört,
Yani. Taş mıydı bu?
Ama size bir şey söyleyeyim mi? En güzel yerde kaldı.
Eğlenceli oldu ama benim
Çünkü sen kırmızı olduğun için atlayamayacağım. Arkadaşlar en
Ne haber abi?
yerde
Ben de ben
Arkadaşlar daireden son çıkan gelsin mi? Bak bu sefer söylüyorum. yirmi bin like gelirse bir haftada çekeceğim.
A yüz bir ucuz. Vallahi A yüz bir hep ucuz.
Fakir, bugün senden ödev kontrolü yapmanı istiyorum.
Ödev kontrolü mü? Ama Hasan müdürüm, ben dün öğretmen oldum ya.
Tamam fakir, bugün de ödev kontrol edeceksin evladım. Niye etmiyorsun ki?
Neden ki Hasan müdürüm ya? Ben öğretmenliği beceremem ki. Yine öğretmen olmamı mı istiyorsunuz?
Hayır, öğretmenlik yapmayacaksın. Bak şimdi. Sınıfın hocası benim. Ödev bugün çocuklara ödev verdim.
He.
Evet ödevini kontrol edeceksin, tamam mı?
Peki Hasan müdürüm, ben bu işi yaparım. Ben de yaparım.
Hayır, bir kişi sadece.
Evet Tarık, bir kişi sadece. O da benim. Ya ben öğrenci mi olacağım?
<laughs> Evet, öğrenci olabilirsin Tarık.
Tamam olurum ya. Hadi gel Tarık gel. Öğrenci olacaksın kardeşim. Bu sınıf mı?
Hayır, hayır, bir sonraki sınıf.
Tamam, bir sonraki sınıf. Bu sınıf Ferit ise. Şimdi bu sınıfın bir gününde öğretmeni olacağız ve ödev kontrolcüsü olacağız Tarık. Hazır mısın? Tamam kardeşim hazırım. İki öğretmen. Hayır Tarık, bir öğretmen. Ya ben öğretmen olmak istiyorum.
Lan lan.
Kanalımıza abone olup açıyorsunuz. Hedefimiz kaç bin like Tarık?
Hayatı bir tane öldü mü ölecek.
on bin like.
Bir canım var.
Aynen Ferit ise.
Evet.
Hedefimiz on bin like. Bu video on bin like gelirse bugün sınıf yolculuk konuşma
Öldüm mü ölürüm arkadaşlar.
Evet.
videonun devamı gelecek arkadaşlar.
Ve bu video biter.
Ayrıca kanalımıza abone olarak bir milyon seviyeye Ferit sayesinde siz de katılmış olursunuz arkadaşlar.
Neyse neyse şaka yaptım.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı bildirim Şimdi bir işte siz de geçin arkadaşlar. Kanala abone olduktan sonra lütfen bir...
Neyse. Sinirlenmek yok.
Evet kardeşim, öğretmen gibi gir içeri, hadi bakalım. Ben de öğrenci gibi gireceğim. Tık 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 çocuklar. Ayağa kalkması gerekiyor çocuklar. Ayağa kalkması gerekiyor. Hoş bulduk oğlum, hoş bulduk. Ayağa kalkması gerekiyor arkadaşlar. Oğlum sen de geç bakalım.
Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar.